Amerika'da sosyal hizmetlerin anası olarak bilinen Jane Addams, 6 Eylül 1860 tarihinde Illinois eyaletinde bulunan Cedarville köyünde dünyaya geldi. Hayatı boyunca Amerikan toplumunun kadına, kadın haklarına ve kadının kamusal alandaki varlığına bakışını değiştirmek için mücadele veren Addams, protestocu kimliğinin yanı sıra sosyolog, filozof ve yazar olarak tanındı. Amerika'da erkeklerin kadınların işi diyerek çok da ciddiye almadığı çocukların ihtiyaçları, temel yerel sağlık hizmetleri ve hatta dünya barışı gibi konularda halkın bakış açısını değiştiren Addams, döneminin en önemli sosyal reformistlerinden biri olarak tarihe geçti. Kadınların seçimlerde oy kullanabilmesi için de yoğun çaba gösteren Addams, ulusal çapta bu hareketin liderlerinden oldu. Özellikle kadınların barışı koruması gerektiğine dair düşünceleriyle ve savaş karşıtı tutumlarıyla dönem dönem ciddi eleştiriler alan Addams, 1931 yılında ise Nobel Barış Ödülü'ne layık görüldü. Bu ödülü alan ilk Amerikalı kadın olan Jane Addams, 1935 yılında hayata veda ettiğinde 74 yaşındaydı. Jane Addams, PTT'nin 1935 yılında Avrupa'da kadınlara seçme ve seçilme hakkı tanıyan ilk ülke olması sebebiyle Türkiye'de, İstanbul'da düzenlenen Kadın Hakları Cemiyeti 12. Uluslararası Kongresi için tedavüle çıkardığı ilk ek değerli pul serisinde yer almıştır.